Evet, kaydı başlattım. Rahat bir şekilde uzanıyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Derin nefesler alın. Her nefeste içindeki tüm gerginliği bırak. Rahatla. Kalbinden şu niyeti geçir. Yüce Allah'ın koruyucu, aydınlatıcı, huzur verici kudretini kalbimde hissetmek için tefekkürüne niyet ediyorum. Ayetel Kürsi'yi içimizden okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Her kelimenin anlamına kalbinde odaklan. Şimdi Allahu, tüm varlığın kaynağı olan kudret. Hay, her an canlı ve diri olan. Kayyum, her şeyi ayakta tutan varlığın temeli. Kalbinden yayılan bir nur hayal et. Bu nurun seni çevreleyen koruyucu bir enerjiye dönüştüğünü hisset. Şimdi her nefeste Allah ismini sessizce tekrarlayarak kalp ritmini bu frekansa uydur. Allah, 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 Allah. Zihnine gelen her düşünceyi bir bulut gibi geçip gitmesine izin ver.
Evet. Ayetin anlamını zihne değil, kalbe indirmektir amacımız. Allah, ondan başka ilah yoktur. O daima diri, varlığını sürdürendir. Onu ne uyuklama tutar ne uyku. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Evrenin tüm düzeninin O'nun tarafından idare edildiğini hisset. Kalbinden ben ona aitim cümlesini sessizce geçir. Her nefeste teslimiyetin huzurunu derinden hisset. Nefes alırken kalbine beyaz bir ışık girsin. Verirken bu ışık tüm bedenine yayılsın. Her nefeste içinden şu zikri sessizce tekrar et. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hayyu, Ya Kayyum. Kalp çevresinde ısı, titreşim veya hafif bir huzur hissi fark edeceksin. Tüm dikkatini o histe tut. Düşünceler gelirse onları bir nehirde süzülen yaprak gibi geçip gitmesine izin ver. Gözlerinin önünde ışıklı bir kubbe canlandır. Seni çevreleyen bir nur halkası. O nurun içindeyken kendini tamamen güvende hisset. İçinden tekrarla. Allah beni korur. Onun izni olmadan hiçbir şey bana dokunamaz. Kalbini bu huzura bırak. Sessiz kal. Varlığının farkında ol. Ellerini kalbinin üzerine koy. Şükret.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Dua et. Rabbim beni nurunla sar. Kalbimi hikmetinle genişlet. Beni koruman altına al. Sessizce bekle. Yavaşça gözlerini aç. Kalbindeki ışığın tüm gün boyunca senin olduğunu bil. Sen korunuyorsun. Sen huzurdasın. Sen onun nurundasın. Kalp atışını dinle. Birazdan enerjiyle neticelendireceğiz. Şu an seansta bulunan herkese alfa biyoenerji enerjisi çalışıyor. İçinizden niyet edin, kabul edin. Alfa biyoenerjiyi kabul edin, çalışsın. Bu enerjinin bütün çakralarınızda tek tek dolaştığını hayal edin. Kök çakra, kırmızı, turuncu, sakral çakra, mide çakrası, kalp, boğaz, üçüncü göz ve tepe çakra. Enerji buralarda, her yerde, bütün çakralarda geziyor şu an.
Şimdi kök çakradan giren kundaliniyi çalıştırıyoruz. Kundalini enerjisi çalışsın. Bütün vücuda yayılsın. Bütün organların meridyenleri açılsın, temizlensin. Çakralardaki blokajlar açılsın.
Tamamlıyorum meditasyonu. Çakralardaki blokajların açılmış olmasını niyet ediyoruz. Aurayı düzenliyoruz. Auradaki bütün yırtıklar onarılsın. Auralar genişletilsin. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Bol su için. Bir süre sessiz kalın. Kalp atışınızı dinleyin. Dilerseniz içinizden küçük bir dua ile meditasyonu tamamlayın arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Geldiğiniz, katıldığınız için, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Evet. Şifa oldu inşallah. Konuşabiliriz.
Ay, sağ ol, Allah razı olsun Vicdan. Çok güzeldi yine.
Hepimizden, hepimizden Allah razı olsun. Umarım o derinliğe varabildiniz.
Çok güzeldi.
Teşekkür ederim Vicdan abla.
Çok güzeldi.
Ay rica ederim.
Teşekkürler.
Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinizi buradan öpüyorum.
İyi geceler.
İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka meditasyonlarda buluşmak üzere.